Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Garnizon Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, Manisa Protokolü'nün çok kıymetli üyeleri, Baro Başkanımız, meslek örgütlerinin, sendikaların, vakıfların, derneklerin çok değerli başkanları ve her türlü protokolün en başında yer almayı hak eden çok kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi ailesi adına saygıyla selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun. Dedemin bağışladığı, daha doğrusu vakti zamanında devletimizin bir valisinin uygun gördüğü, dedemin de reddetmediği bir toprağın üzerinde Manisa Öğretmen Evi'nin, Manisa Lisesi'nin bulunduğu Bahçıvan Abdullah Aga'nın lahana tarlasının üzerinde bir bayramlaşmadayız. Ben Manisa'da doğmuş, bir dedesi altı kuşaktır, dedeleri ve babaları Manisa defterdarlığına hizmet etmiş. Bir dedesi, anneannesi Selanik'ten, Üsküp'ten gelmiş. Manisa'da doğmuş büyümüş, annesi babası neredeyse Manisa'yı okutmuş emekli öğretmen bir ailenin çocuğu olarak bütün Manisa basınımız, siyasilerimiz şahittir ki partim bir başka görev vermediyse ben bayramda Manisa'da olurum ve bayramlaşmalara katılırız. Gün oldu bu bayramlaşmalara il başkanımla ben iki kişi geldik. Gün oldu iki ilçe başkanımla dört kişi geldik. Gün oldu aday olduk. on yedi on sekiz belediyeden büyükşehir dahil hiçbirini kazanamadık. Gün oldu dört belediyemiz oldu. Gün oldu büyükşehirde yedi kişilik bir gruptaydık. Bugün buraya milletimizin teveccühüyle, Manisa'nın teveccühüyle on beş belediye başkanımla, altmış üç belediye meclis üyesi arkadaşımla ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle birlikte bu bayramlaşmaya katılmanın heyecanı ve kıvancı içindeyim. Tüm Manisalılara teşekkür ediyorum. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin geçmiş dönemde çok sayıda belediye başkanı, belediye meclis üyesi olan teşkilatlarına sesleniyorum. Kendinizi kaybetmiş ve yalnız hissetmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları kamu görevi yapmanın bilincinde hangi siyasi görüşten olursa olsun tüm vatandaşlarımıza eşit hizmet vermekle hem kanunen memurdurlar hem de vicdanen onlardan beklentimiz odur ki buna mecburdurlar.
Bundan sonraki süreçte hangi parti olursa olsun, hangi görüş olursa olsun belediye başkanlarımızın kapısı sonuna kadar açıktır. En ufak aksilikte bizler buradayız. İl başkanım Türkiye'deki dört kadın il başkanından birisidir partimdeki. Ona da hiç farklı davranacağını düşünmeyerek teminatımdır ki partimizin kapısı kurucusunun kimliğinden mütevellit baba ocağıdır. Sonuna kadar açıktır. Siyasi görüş ayrımı olmaksızın sesini duyuramayan kim varsa il başkanımız bizim resmi ve insani vekilimizdir. Bugün ben buraya, bu bayramlaşmaya belediye başkanım yok diye gelemeyen bir il başkanı varsa, çok belediye meclis üyem vardı şimdi çok az diye gelemeyen il başkanı varsa kusur onların değil benizimdir. Kurban Bayramı'ndan önceki hafta AK Parti'nin, M H P'nin, İYİ Parti'nin Manisa'daki teşkilatı bulunan tüm partilerin il başkanlarını aramak, bugün birlikte olma arzumuzu ifade etmek benim şahsımda il başkanımın ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın görevidir. Sayın Valimiz Manisa'nın çok şanslı olduğu bir seriyi devam ettiriyor. Biz Manisa olarak geldiğinde hayırlısı olsuna gittiğimizdeki tüm temennilerimizi karşılayan devlet adamlarıyla muhatap olduk. Çok ufak tefek istisnalar hariç. Sayın Valimiz geldiği günden itibaren bir başka siyasi partinin genel başkanı olan Cumhurbaşkanı tarafından atanmış olmanın bizim ve kendisi açısından tüm zorluklarına rağmen bir devlet adamı kimliğiyle görevini eşit, ayrımsız ve hakkaniyetle yapmıştır, yapmaya devam etmektedir. Ben bugün bundan önce görev yapan valilerimi, kimi Kosova'da polis gücünde görevli, kimi Azerbaycan'da görevli emniyet müdürlerimi, Manisa garnizonunda görev yapmış, şimdi kimi emekli, kimi kuvvette görevli komutanlarımı her bayramda olduğu gibi arayacağım. Manisalı olmak, Manisa'yı bir bütün olarak sahiplenmeyi gerektirir. Manisa'nın üst düzeyde bir siyasi kültürü ve her şeyden önce her ayrılığı aşan bir hemşerilik ve kardeşlik bilinci vardır. Bunun tüm Türkiye'ye örnek olmasını bir kez daha temenni ediyorum. on yedi ilçemizden buraya gelen ilçe başkanlarıma, on dört ilçemizden gelen belediye başkanlarıma, illerine vardıklarındaki bayramlaşmalarda, ilçelerine vardıklarındaki bayramlaşmalarda tüm vatandaşlarımıza en derin sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi iletmelerini diliyorum.
Herhangi bir kurumun, kuruluşun, gazimizin, şehit ailemizin, engelli derneğimizin, Manisa'daki tüm kuruluşların ne ihtiyaçları varsa bizim yapabileceğimiz kanunlar ve imkanlar dahilinde ve gücümüz nispetinde hepsi bizlere emanettir. Hepinizi saygıyla selamlıyor, ailelerinize ve sevdiklerinizle birlikte mutlu bir bayram geçirmenizi temenni